Nasty, but I, in the dead of the night, let the
Kaka gidiyor.
Lan oğlum.
Kaka leita.
Roberto.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar Ümit abinin videosundan da söz verdiğimiz gibi Kaka vs Carlos yapıyoruz.
Oğlum bak, bu maçta kaybedeceksin.
Sen gör, Beckham'ın intikamını almaya geldik arkadaşlar.
Oradan zaten artık şampiyonluğun bir ay kala bitecek.
Kaka yine ortaya koydum. Yani kusura bakmayın, Carlos Legend, Kaka ikon, yapacak bir şey yok ama Ümit abi Kaka dışında başka birisini kabul etmiyordu Carlos'un karşısında, yapacak bir şey yok. Bu videoya Beckham atına, Kaka atına en az 35.000 like bekliyoruz arkadaşlar. Gelir mi abi?
Gelmeyecek.
<laughs> Niye?
55.000 like gelecek.
Allah Allah, 55.000 like gelir diyor Ümit abi. Şimdi kadro.
Ama bak like gelmeyecek çünkü sen kaybedeceksin ve herkes dislike atacak.
Dislike kalktı abi YouTube'da.
Var oğlum, sadece rakamlar gözükmüyor.
Ama işte gözük kalktı işte.
Tamam.
Şimdi kadromuzu gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar kadrolar bu şekilde. Sol taraf bizim, sağ taraf Ümit abinin. Ümit abi, heyecanlı mısın?
Kaka'nın son maçı. Kardeşim Kaka son maçı tadını çıkartsın.
Sen o cücenin, bak bu maç ben yorum yapmıyorum, Beckham'ın intikamı.
Benim kanalımda sildik, bugün yine sileceğiz.
Beckham'ın intikamıyla başlıyoruz. Kaka vs Carlos, Beckham'ın intikamı. Ve Ankara Allianz Arena'dayız arkadaşlar. Şap Şap City'ye 5 atacağız bugün.
Çık karşıma bebe.
Tüm Carlos'ları sileceksin bugün.
Allah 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 Allah, zaten bir tane var. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Allah. Hadi beyler hadi.
Kaka.
Bugün takım.
Alaba. Gullit. Ronaldo. Verdi Lewandowski. Vurdu.
Oo.
Böyle. Bu Donnarumma Muslera ne zaman?
Helal lan don. Onda yaparız ama Muslera'yı silersin bebe.
Ye de şu golü.
Çok iyi çok iyi, tamam belli oldu maç.
Çok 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 iyi. Çok iyi bebeğim, çok iyi.
Ndidi pasını verdi Messi. Messi bıraktı şimdi. Embo, Embo, Embo.
Maldini var orada.
İndir Messi onu.
Alaba. Defansif orta saha Kaka'yı değil de Levo'yu görmüşüz.
Şimdi pasımızı verdik. Oha.
Lan.
Aldık onu. Embo. Embo çok güzel oynadı. Neymar. Kaka'yı ben sileceğim diyor. Neymar'dan mükemmel bir çalım.
Yok Muslera tokatlamadı toplar.
Ne biçim bir şut.
Abi bak, Muslera'nın tokatlamadığı topları atan futbolcuları sil bence sen. Çok güzel ayağını uzattı orada Kaka.
Hocam nasıl gol yok ya?
Şimdi Kaka gidiyor. Kaka.
Lan oğlum.
Kaka gidiyor. Kaka Leita. Kaka Leita.
Bunları çok arayacaksın mahalle bebesi. Ver lan şu topu.
Arnold çok güzel aldı o topu Arnold. Alexander Arnold.
Endidi'cim.
Kaka'yı şimdi gördük. Yine atar, sıkıntı yok. Yine atar.
Selamünaleyküm.
Aleykümse.
Ne?
<gasps> Fofana!
Ne? Ne?
Fofana! Ne yapıyorsun abicim? Oh! Fofana sakin ol. Reis tamam. Aha. Ya bu biz niye böyle baskı altında kaldık böyle?
İşte bu. Fofana mofana boş lan. Ne Fofana'ymış? Çizgiden bir top tuttu diye adam mı oldu başımıza?
Beleş.
Ne beleşi ne beleşi ya?
Önüne düştü birden Gullit'in. Şuna bak hele.
Ağlamayacaksın, Carlos'u sileceğim.
Şuradan nasıl? Offside.
Ne offside ya? Beleş oldu, offside oldu. Daşkın hat-trick. Bir gol daha atıp rahatlıyoruz.
Hadi beyler kick off boost.
Carlos gidecek lan. Her gol Beckham için. Her top alma Beckham için. Göreceksiniz siz.
Ya defans niye bugün böyle?
Kırmızı.
Hayır kırmızı değil, yanında da adam vardı.
Niye tek kişiydi? Yo o adam yetişemez ki Ronaldo ya. Kırmızı.
İşte bu be. Bir daha asla kaymayacağım hocam, teşekkür ederim. Var ya maç kopacaktı az daha.
Lan goldü o! Ya ye şunu da neyse. Lan! Ver şu topu ya.
Hadi beyler artık bir... Ya bizim takım niye böyle bugün?
Lan nasıl tuttun ya?
Tamam bidon.
Beko.
Aldım onu.
Kaka.
Gel lan buraya.
Kaka!
Şimdi pasımızı verdik. Dünyanın en iyi defansif orta sahası Ndidi.
Ne?
Vieira nerede?
Bir ara gol atacak şimdi sana. Abi pardon.
Bizim o.
Levent hep atıyordun abim onları.
Tokatçı.
Seviyordun Levent sen onları. Kim abi la kim tokatçı ya?
Tokatçı. King dondurma.
Allah Allah, Muslera ne?
Mr. Arnold. Şimdi gördüm. Hadi beyler çok güzel bir kontratak gördüm. Offside yok hocam. Embo gidiyor. Embo, Embo, Embo. Çek top Embo. Nasıl tahmin ettin lan?
Tahmin ederim ben abi, ben proyum. Anda değiştirdik oyuncuyu.
Aldım onu.
Gullit.
Ya.
Gullit! Kaka! Levo sendeyiz lan. Çıkar.
Fofana sen dünyanın en iyi stoperisin.
Kim karar verdi buna, sen mi? Gullit verdi. Daha çok şıman mısın? Ya. Basmış bulunduk Lewandowski ile golümüzü attık.
Aptalın ayağının kaydığı yere bak.
Gol attık. Lan Levo yapsana hareketini ya. Burada bir hata, biz de orada hata yaptık. Pas verdik ama pas çok güzel yere gitti. Lewandowski Ronaldo ikisi. Dünyanın en iyi ikilisi. Ne oldu lan? Sil Carlos'u. Bir gol daha atıp şımaracağım. Muslera forvet alacağım Carlos maçında.
Sen comeback'leri seversin.
Severim severim. Yap bak. Bana bir tane comeback yapsana abi. Bana bir maç comeback yapar mısın?
Tamam yapacağım.
Bana bir maç bir tane comeback. Gol bak şu an. Şu an gol geldi.
Hakem çok rahat ya.
Çıldır! Sinirleniyor musun sen şu an? <laughs> Carlos <laughs> sana çok heyecanlıyım ya, ağlayacağım.
Çevireceğim.
Beckham'ı silen adam ya. İntikamın sonunda 2 ay sonra alıyoruz ya. Evet 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Bir gol daha atıp sevineceğiz inşallah.
Topa.
Of!
Topa var. Ya ver şeye bak. Çoluk çocuğu oynatıyor forvette.
Nasıl bastı topuğuma ya? O zaman Carlos
Son maçında hadi bir tane gol atsın hadi.
comeback'ini atsın.
Carlos buradan kaleyi bulsun abi. Tamam mı? Helal olsun.
Roberto
Kaleyi bulmadı.
ne çarptı?
Direğe çarptı, kaleyi bulmadı. Çok güzel Gullit.
Hocam. Aha. Çok iyi, Neymar aldı. Neymar gidiyor. Neymar, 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 Neymar. Çek topu Neymar. Ver pasını ve gol. İşte bu be. Hadi beyler alın topu. Alın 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 alın. Comeback nedir? Nasıl yapılır? Vol 3. Hazır mıyız? İnanılmaz bir gol geldi orada. Helal olsun beyler. Şurada Gullit Armud'u. Sen kimsin oğlum? İşte bu be.
Beleşten başka bir gol atamıyorum da. Neyse.
Hadi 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 hadi. 2-2 geliyor.
Gelsin gelsin hadi bekliyoruz.
Şu videoya biraz heyecan getirelim.
Ne zaman geliyor ki iki?
Bekle geliyor. Bak orada bir yine bir gizli çekmeler.
Hadi hadi. Gelsin. Oo oo.
Bir tane patlatırız adamın kafasına, adam olun. Gördüm. Al onu önüne oğlum. Messi hadi.
Maldini misin be?
Ya Messi ya.
Gullit Kaka'ya verdi. Kaka. Kaka Ronaldo. Ronaldo. Ya Ronaldo.
Hadi beyler şimdi Messi. Ronaldo. O da bıraktı Embo.
Ver şu topu. Acil. En acilinden. Ronaldo indir onu abim.
Şimdi Ndidi bıraktı Neymar. Yürü Neymar. Ver pasını Neymar. Ankara Messi. Ankara Messi topu çekti önüne doğru. Ama Beckenbauer kayıyor.
Öncesi.
Güzel, bunlar titremeler. Roberto hadi oğlum, kaç metre? 34. Uzak değil.
Evet.
Roberto.
Tabi artık atacak mı? Vallahi 10. falan oldu ha.
Sana ne oğlum?
10. falan oldu. Rahatsız oluyorum bu durumdan.
Allah Allah.
Beckham olsaydı.
Ndidi. Oyna oğlum. Hadi Haaland yeni girdin. Oh!
Ne oldu? Ne oldu?
Titreyin, titreyin.
Yo.
Aldık onu.
Helal lan beyler.
Adam üstümüze çıkıyor ya.
Ronnie. Verdi Maradona'ya. Faul yok mu?
Çok iyi. Hadi beyler. Şimdi pasımızı verdik. Haaland ben gidiyorum oyna abim bana dedi. Haaland gidiyor. Gel lan Maldini Armudu dedi. Haaland topu çekti.
Maldini var lan orada.
Aa!
Yer, yat yere. Yat yere.
Hadi beyler, hadi beyler. Şimdi pasımızı verdik. Neymar o da bıraktı. Ronaldo döndü. Ronaldo!
Muslera. Muslera bunu. Aman. Çıkın beyler.
Ağlamak istiyorum.
Hiç çıkarmayın onu, çıkın. Çok güzel.
Ne?
Kaka'yı gördüm.
Ne?
Lan Kaka'ya gelse.
Yüce dersin. Kafayla alır. Şimdi Haaland. Abi Haaland'ın golü var.
Amanım.
Haaland'ın garanti golü var. Geldim.
Kaka! Kalkın ayağa diyor. Kalk ayağa kalk.
Ayağa kalkın lan diyor. Kalkın ayağa. Ayağa kalkmayan şapşaplı diyorlar baba. Kalkıyorlar ayağa, ne yapsınlar? Ayağa kalkmayan şapşaplıdır. Ayağa kalkmayan şapşaplıdır. Ayağa kalkmayan şapşap city. Üçüm bir de. Güzel. Bir gol daha atıp Carlos artık veda diyoruz. Bu golü yemezsek Maldini misin be?
Abi böyle bir şans olamaz. Yemin ederim bu maç ya. Böyle bir şey yok.
Ağlama. Ümidi ağlama. Ümidi ağlama. Ümidi ağlama. Ümidi ağlama. Ümidi ağlama. La la lay la la lay lay. La lay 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 la la lay lay la la lay lay la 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 lay lay. Lay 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 la lay lay. La la lay lay lay. Ay izleyiciler dedi orada. İzleyiciler ne demesi gerektiğini dedi orada. Çık lan. Carlos. Carlos çık lan. Carlos. Çık git. Ver lan. Gol.
Ya bu.
Çevirme. Comeback. Hadi bro. Hadi beni.
Hadi beyler.
<laughs> Bak bak topu aldı bak bak hele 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 baba. <laughs>
Ben 10 dakikada sana kaç gol atmış adamım. Hadi.
Çevireceğim mi sen bu maçı abi?
Hadi beyler.
Çevireceğim mi? Çevireceğim mi? Ümit abi. Carlos gitti Ümit abi. Ümit abi.
Ağzına koyduğumun sana. Onu atsam gitti. Mahvettiydim onları.
Ümidi. Carlos gitti Ümidi. Göz bebeğin Göz bebeğin gidiyor abi.
Abi sus lan, ne kadar sesli konuşuyorsun ya.
Çok mutluyum şu an.
Biz bitti demeden bitmez, bunu öğrenemedim.
Allah Allah, hele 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 laflara bak. Laflara bak hele hele.
Bunu öğrenemedim. Biz bitti demeden bitmez.
Ya ver şu topu ya. Hele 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 hele. Arkadaşlar kusura bakmayın biraz saçmalıyorum ama çok mutluyum. Beckham intikamı alındı diye. İstediğimi yaparım yani bu maç. Lütfen çok bugün benim günüm lan. Bugün benim günüm lan. Hadi onu atmayacağım. Hadi bu golü atmıyorum sana. Acıdım. Acıdım. <laughs> Sana acıdım. <laughs> Sana acıdım, gol atmıyorum. 5 yap. Sana acıdım, acıdım.
Oha!
Acıdım no.
Bu kadar da titretmeyiz adamı.
Ne titreyeceğim lan, %100 golden döndüm.
Allah Allah. Adam süreye oynamak için
Allah Allah. Yo al istesen atayım gol. Çok istiyorsun.
bir daha korkak demezsin.
Ne korku abi, %100 golden döndüm. Sen ne diyorsun? Arkadaşlar yanlış anladı hatayı ya. Dur gol atayım sana. Şu topu alabilir miyim? Gol atacağım da. Hadi comeback. Muslera geliyor. Muslera geliyor. Muslera. <laughs>
Bugün momentum sıfırdı takım ya. Yediğimiz gollerden de belli.
Muslera, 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 Muslera. Ve maalesef artık arkadaşlar cücenin hazin sonu. <laughs> Cücenin hazin sonu geliyor arkadaşlar. Bunu hak etmişti Ümit abi. Yapacak bir şey yok. Maçın yıldızı tabii ki de Kaka. Siliyor mu abi? Sildin mi? Bak bak konuşmuyordu. Büyük ihtimalle siliyor şu an arkadaşlar.
Sen oyuncu silersin, biz takımı sileriz. Şampiyon belli abi.
Yani ne demek bu, anlamadım ben bir şey.
Oyuncu kupayı evinde bekleyecek Roberto.
Tamam.
Televizyondan izleyecek.
<laughs> Aynen işte bizim Fırtına Gücü Kupa Treni televizyondan izler. Sildin mi abi? Arkadaşlar yedeği olsa da hiçbir şekilde oynamayacak bu arada. Roberto Carlos El Pesico 2022 kapattı.
Yok, bir tane var oğlum.
Olsun, ben yine de bilgilendirme yapayım da. Bizim bir aramızı silersin ha.
Gitti Roberto.
68. Haha. İşte bu bebeğim. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.